Bugünkü konu favori konum. Bağımlılıklar. Keyif verici maddeler kullanmak. Peki ne keyif veriyor? İşte e, düşündüğümüz zaman bütün uyuşturucular, alkol, kahve, e, yemek, alışveriş yapmak, telefonlarımıza bakmak, sosyal medyaya girmek. Bunların hepsi keyif verici. Hepsi uyuşturucu mu? Bir noktada evet. Hepsi bağımlılık yapıyor mu? Kesinlikle evet. Peki ne oluyor beyinde? Bu sefer sürekli olarak o telefona maruz kaldığımızda, yemek yediğimizde, kumar oynadığımızda maruz kaldığımız dopamin miktarı beynimizde artmaya başlıyor. Arttıkça şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Limbik sistem çıldırmış, her yerde parti var. Prefrontal korteks, beynin ön tarafı, bizim karar verme, fikir yürütme kısmımız zarar görmeye başlıyor.